Hava pilotu olmak için 50 kilo verdi. İskenderun'da yaşayan 18 yaşındaki Yusuf Can Abussuutoğlu, çocukluğundan beri hayalini kurduğu pilotluğun peşinden yılmadan gitmeye devam ediyor.
Harika, çok iyi bir performans, muhteşem sonuç. Artık korumadayız ve bitirdik her şeyi. Bakar mısın? Şu halden ne hallere geldik.
Bu en kötü dönemlerimdi.
En kötü dönem.
Aynen.
Süper ya. Muhteşem bir şey başardık gerçekten.
Hı hı.
Seni kutluyorum azminden ötürü.
Türk subayı olmanın kararlılığı ile kilo vermeye karar veren Yusuf Can Abussuutoğlu, 143 kiloya kadar çıktı. Sokakta arkadaşlarıyla basketbol oynadığı zaman sıçrayamadığını ve koşunca sorun yaşadığını fark edince kilo vermenin kaçınılmaz olduğunu düşünerek soluğu diyetisyende aldı. Uygulanan tüm programları harfiyen yerine getiren Yusuf Can Abussuutoğlu, haber ekibimize yaşadıklarını ve hayallerini anlattı.
Karar verme sürecim şöyle başladı. Ben çocukluktan beri gerek oyunlarla, filmlerle olsun askerliği, özellikle askeri pilotluğa özenen bir insan olarak yani hava subaylığı benim hayatımda ilkokul birinci sınıftan beri sürekli filmlerden, oyunlardan nispetle baktığım bir meslekti. Ve bunun aslında liseye geçtiğinde yani bu idealimin gerçekleşmesi için kilo vermemin gerektiğinin farkındaydım. Fakat bunu hep ertelerdim. Sürekli sınav hazırlanırken veririm, stres yapar veririm. En son artık pik noktası, dediğim gibi sporu çok seven biri olarak bir gün basketbol oynarken yani artık zıplayamadığımı, koşamadığımı fark ettim. Yani o an dank etti, hani bunu yapamıyorken ben orada mülakatlarda komutanların, öğretmenlerin, hocaların karşısında yani nasıl hareket edeceğim ya da bu küçüklükten beri hayalim olan mesleğe nasıl ulaşacağım? O an dank etti ve kilo vermeye karar verdim. Celil hocamız sağ olsun çok yardımcı oldu bu süreçte. Gerek motivasyon, gerek işin rehberlik kısmı olsun. Yani hiçbir zaman eksik etmedi bunu. Kapanmalarda, uzak kaldığımız dönemlerde de sürekli irtibatta kalarak benim motivasyonumun hiçbir zaman düşmemesini, sürekli bunu başarabileceğimi ve bana en önemli şey bir hedefim olduğunu, yani askeri pilot olmak istediğimi tabii direkt anlattım zaten kendisine zayıflamaya geldiğimde bu sohbeti yaptık. Sürekli bana senin böyle bir hayalin var, çocukluktan beri kurduğum bir hayalim var. Seni evde durman ya da işte en ufak bir kaçamak bu hayalinden saptırabilir. Hiçbir zaman motivasyonu kaybetmeme çok sağ olsun yardımcı oldu. Böyle sıkı bir programla 143 kiloyla başlamıştım.
İlk buraya geldiğimde toplamda 36 kilo falan verdik ilk 4 ay. Ondan sonra programı esneterek artık daha kontrollü bir şekilde 94 kiloya kadar düştüm. Bugün itibariyle 94 kiloyum ve şu an korumaya aldık kilomuzu. Askeri pilotluk yani benim hep hayalim ve sürekli olan bir şeydi. Yani ben hani çocuklar sorarsınız ilk başta ne olmak istiyorsun? Doktor, işte mühendis falan, askeri pilot. Yani benim şeyim buydu, hayalim buydu. Ama kilo her zaman bir engeldi bunun önünde.
Aura Güzellik Merkezi diyetisyeni Celile Yılmaz da muhteşem bir başarının hikayesini hayallerin peşinden giden Yusuf ile birlikte başardıklarını belirtti.
İçin diliyorum. Muhteşem bir azimle başladı. Zaten çok kararlıydı. Ben sadece ona destek oldum ve ona danışmanlık yaptım. Her zaman, hiçbir zaman hedeflerinden uzaklaşmak istemedi. Ben ona evet gerektiği yerde bazen evet psikolojik olarak kopukluklarımız oldu. İşte motivasyon desteği sağlamak zorunda kaldım falan ama her zaman istediğini koparacak cinsten bir çocuktu Yusuf. Dediklerin her şekilde harfiyen uydu dediklerime. Programlarımızı asla aksatmadı. Asla kaçamaklara hiç yönelmedi. O açıdan işim çok kolaydı. Çok da güzel beslendi. Sporunu eksik etmedi. Çok güzel sağlıklı beslenerek bu kiloyu verdik. Hiçbir sağlık problemimiz oluşmadan bu kiloyu verdik. Kesinlikle ameliyatsız, normal diyet süreciyle, sağlıklı beslenme süreciyle ve tabii ki Yusuf'un vazgeçemediği sporla.
Kilo vermesindeki azminin hava pilotu olması için de çabalayacağını dile getiren Yusuf Abussuutoğlu eski fotoğraflarına bakarak gülüyor. Bugünlere gelmesinde çok büyük destek olan diyetisyeni Celile Yılmaz'a da teşekkür eden genç, şimdi ikinci hayalinin peşinden koşmak için çalışmalara başladı.